Dur kapat.
<laughs>
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber, hep birlikte beraber, Ahmet abimle beraber bizim Fatih ne diyeceğim?
Şey mi? Şey var.
Nereye gidiyoruz?
Ona ayak. Köye.
Bulanık
Ya ben oraya mı koydun?
Evet.
Ailecek.
Ona.
Ailecek Bulanık'a gidiyoruz.
Ya ön kamera açsan ya.
Yolculuğumuz burada başladı.
Nerede görmüyorsun ki.
He?
Neredeyiz görmüyorum, nasıl durumdayız hiç görmüyoruz aslında.
Ya ne yapalım, ön kamerayı mı açalım?
Abi bir videoyu ya zaten kesip kesip kırpacaksın.
He.
O zaman bunu durdur. Önden devam et. Kırp.
Tamam. Günay alacak. <laughs> Evet, Doğu kentin yollarına lele.
Gene gitsin ara kamerayı aç.
<laughs> Lan iyi fenomen olur, biz atarız ha.
Allah canını alsın.
Evet. Merhaba abi. Hadi konuş. Merhaba de konuş. Merhaba, ben YouTuber. Konuş ama buraya. El salla. Kanalıma abone olun de. Seviyorum sizleri de. Öptüm de. Bay bay hadi. Biz yoldayız, köye gidiyoruz şimdi de. Evet. Köyde görüşürüz de. Haydi bay bay hadi.
Öpücük at bir daha.
Geldik mi? Beren. Beren Usta.
Ay geldik bak ev orada.
Evet geldik.
Geldik. Bas Beren konuya bas. Bas bas bas. Bas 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 bas.
Bas bas bas, çok bas çok bas.
Biz geldik de.
Ahmet şu ara bir gelen var buraya gel.
Beren.
Blok çekecek blok.
Tamam geldik. El salla. Vlog çekik dur. <laughs>
Ha. Hemen nereye gerek?
Yakışıklım.
Biz senden nereye gerek? Nereye gerek?
Burası neresi Beren?
Sıfır.
Burası neresi?
Sıfır.
Neresi neresi?
Bulanık burası. Bulanık köyü.
Burası
Buraya bak Beren.
Bulanık Kooperatif.
Kameraya bak, el salla.
Kes orayı. Tamam orayı. Yok kesin.
Burası da.
Oldu mu?
Orijinal kalsın.
Merhaba Zümra.
Kooperatif.
Tanıt bakalım bize burayı. Zümra.
Köy bildiğimiz köy.
Evimizi tanıt. Burası hangi, ne oluyor? Ne odası burası?
Bilmiyorum.
Burası oturma odası. Burası
Tamam.
mutfak.
Mutfak.
Öbür odayı göster.
Burası, orası salon, burası mutfak.
Tamam. Hadi odaya geç. Odaya geç.
Salon.
Burası da mı oda?
Salon.
Burası yatak odası mı?
Olabilir.
Burası da arka bahçe mi? Burada bir adet su depomuz var.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Ahmet yürü şu kucağına gel lan.
Biraz nazik ol, nazik ol.
Hala ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum, mangal yapacağız.
Ne yemeği?
Mangal yapacağız.
Heh.
Eti tavuğu yıkadım, düzeceğim şimdi.
He, kolay gelsin.
Eti düzdüm, tavuğu da yıkayıp ayarlayacağım.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Neden çok kibarlaştın böyle? Halam birden kibarlaştı da.
<laughs>
Ayak yerleri kalsın.
Salıncakçılar. Semaver de orada pişiyor.
Yeme.
YouTuber Beren buraya bak. El salla.
Merhaba, bugün sizlerle sallanıyoruz ya.
Merhaba arkadaşlar, sağlanıyoruz.
Bugün sizlerle sallanıyoruz de.
Konuş hadi.
Dayı beni de göstersene.
Çekiyorum.
Arkadaşlar yani. Beren şarkı söyleyip duruyor. Ben de ne diyorum?
Konuş bakalım Beren.
Kızım köye geldik bugün hep beraber.
Konuş. Dur sallama da.
Beren hadi konuş.
Buraya dön.
Beren konuş bakalım hadi. Anlat.
Buradan.
Buraya bakarak anlat.
Bugün köye geldik hep beraber de.
Ne yaptın?
Sonra
He? Hep birlikte mi?
hep çencap yaptı, salamıyoruz.
Sallanıyor musunuz?
Ayağını değdirme Beren yere. Ben de varım, Beren de var.
Evet.
Çok güzel.
Karşısı da Ayvalı Barajı.
Köydeyiz ya. Salıncak koy annemiz. Yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün burada bir cinayet işleyeceğiz. Ceset nasıl saklanır? Ceset nasıl saklanır?
Hayır, ceset saklamıyoruz.
<laughs>
Leş saklıyoruz.
Bulduklarımızı da dışarı çıkarıyoruz.
Kapıyı, penceresini şeyini taktım. Kapı kolunu.
Hangi kanal?
Çekeyim mi?
Kapı kolu içeride olduğu için bunu içeride. Bir de
Hangi kanal?
Ama olmuyor. Olmuyor. Nere?
YouTube'da Ahmet Ayyıldız kanalı takip et, abone ol. Okey. Çekemedi.
Buradan yaptık.
Kameramancılığa başladı.
Hepsine yürüdü, hepsine pisliğini bulaştırdı.
Emin aldım.
Orta boş mu?
Çaylar boş Orta dağlar boş. Boş çay varsa bir tane verin buraya.
Kimin bu?
Masaj da yap. Masaj da yap.
Masajını da yapalım.
Keyifler gıcır.
Ne oldu? Başladılar söyle. Three, two, one, five.
Oyna oyna.
Tebrik gösterdim.
<laughs>
Bayılma, ondan sonra bekleyen bir şey gibi.
La telefona vuracaktı şimdi.
Bekle dur, bir daha çek, bir daha çek beni. Beni bir daha çek.
Dayı ben de
Başladı.
Hı hı.
Gel sen de yavrum gel. Oraya uçurayım mı sana? Arkadaşlar bakın uçuyorum de. Bak. Bak arkadaşlar bana bakın uçuyorum de. Kameraya konuş.
Beren.
Konuş.
Merhaba arkadaşlar, uçacağım de.
Uçacağım arkadaşlar de.
Ya arkadaşlar.
Kameraya bak da konuş.
Kameraya bak.
Heh.
YouTuber'ı çekiyorum hadi.
Uçuyorum arkadaşlar de.
Uçuyorum arkadaşlar.
Tamam, bakamıyor, güneş var.
İzleyin beni de. Bir, iki, üç. Gel. Gördünüz mü arkadaşlar, uçtum.
Gördün mü arkadaşlar?
Uçtum.
Şeyde kanalıma abone olun, beğenin de.
Çok güzel oldu. Hadi söyle.
Beğenin, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın da şöyle sizi.
Sizi çok seviyorum, görüşürüz de.
Seviyorum.
Görüşürüz.
Bye bye de.
Seviyorum.
Seviyorum de. Mangal için kuru dallar,
Video mu?
kuru dalları yakıyoruz. Evet. Nasıl gidiyor?
Ya işte nasıl gerek? Uğraşıp duruyor evden mevden. Yorulduk.
Yoruldun mu?
Ayaklarımız terledi.
Aynen çok.
Allah'tan güneş biraz battı da e, serinledi ortam.
Evet. Hmm.
Onun dışında her şey güzel. On numara.
Park işleri ne durumda? Bize anlatır mısın biraz?
Park işleri e, yavaş ilerliyor. Yavaş ilerlemesi lazım. E, çünkü e, bir düzen oluşturma faslı zor. E, sadece direkt parkeyi koy, altına sıvay yapıştır olmuyor o işler.
Hmm.
E, ilk önce düz bir zemin ayarlamak gerekiyor onun için. Ekstradan bir de e, önce sıvayı çekip sonradan parkeyi yerleştirmek zor oluyor. Uzanmak zorunda kalıyoruz diğer parkelere dokunmadan. O yüzden yani buradan emekçi abilerimiz, amcalarımıza buradan Allah kolaylık versin diyorum bunlara. Zor. Zor hayat şartları, yaşam şartları.
Evet.
Abim burada, abim olsun. <laughs>
Kolay gelsin usta. Ne durumda? Bakalım bakayım. Evet, yavaş yavaş görüntü veriyor. Az bir yer kaldı. İçeride. Balkonda yapılacak. Böyle devam. Devam edeceğiz bu şekilde. Biraz da tavuk kebabı yapacağız. Tavuk kebabı yelleyeceğiz.
Şimdi orada yuva var. Eyüphan yuvayı gösterecek, kuş yuvasını.
Haydi bismillah. Hı.
Yanmıyor, yanmıyor.
Şöyle. Görünür mü acaba? Aha görünüyor. Daha bir tane yumurta var galiba burada. Abo.
Ne oldu?
On numara.
Tamam o onlardan ye- yesin. Ya tamam da bu dahır vahatta niye böyle şey yaptın?
Evet, tavuklar pişiyor.
Madem öyle erken gelici niye şey yaptın?
Ya olmadı bırakır gelir bir tutum yer. Ne yapacağım? Evet. Pişiyor. Evet, bize açıkla durumu. Tavuklar pişiyor.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Döndürmüşem.
Tavukları hacıyı da çarşıya göndermişem.
Pişirmişem. Pişem. Halo. Vloguma hoş geldin.
Sağ olasın.
<laughs> Evet, sofra hazırlanıyor.
Çekiç. Göremiyorum.
Vlog çekeyim hala.
Çekiç orada mı?
Pis, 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 pis. Yavru.
Çekiç.
Yavru.
Yok. Yok lan yok.
Ev inşaat, ev bitmedi daha. Evet, bizi de gösterelim.
Ay şuraya da böcük konmuş koluna.
Bu da, bu da biz.
Aldım aldım. Şurada böcük yediydi.
Beren poz ver. Merhaba de Beren. Beren poz ver. Merhaba abi. Merhaba abi.
Şu Ayşe'nin mi?
Demiyor. Hayır tamam.
Görmedim.
Ay düşer.
Yemiyorsan bırak. Ay o şiş çocuklara değil ha. Kızım Kız Ela'nın gözüne sokar. Gözüne sokar. Al onu.
Bardak istiyorum.
Mukaddes şişten çek de sen. Ana bardak alın. Aklı yetmiyorsa Allah bize niye kola koymadınız?
Akşam oldu. Geri dönüş.
Neymiş ya oradan daha. Ne?